Günümüzün alabildiğine kutuplaşmış düzeninde demokrasiyi hep bir kazananlar kaybedenler ekseninde değerlendirme eğilimindeyiz. Dolayısıyla kazanan tarafın hep haklı, güçlü ve egemen olduğu, kaybedenlerin ise kazananların şartlarına kayıtsız ve şartsız riayet etmek zorunda kaldığı bir düzen yaşıyoruz. Halkın temsilini esas alan demokrasiler ise azınlığın haklarının da gözetildiği tek sistemdir. Yani ideal bir demokraside kaybeden diye bir şeyden söz etmek mümkün değildir. Demokrasi dünya genelinde tarihinin belki de en büyük krizinin sancılarını yaşıyor. Halkın bilgelikle karar vermesini sağlayacak eğitimden mahrum kalması, kulağa hoş gelen şeyleri hünerle haykıran siyasetçilerin hiçbir zaman eksilmemesi, sürekli kısa vadeli ve geçici çözümlere mahkum kaldığımız panik düzeni, sosyal ağlarla pompalanan yalan ve yanıltıcı bilgilerin belirlediği gündemler, azınlığın temsiliyetini korumak yerine çoğunluk diktatörlüğüne meyleden intikamcı dürtüler, sosyal ve ekonomik adaletsizliğin aşındırdığı ahlak, hangi birini sayayım bilmedim, nefesim bile yetmiyor bütün bunlara. Haddini Aşan Yaşam Rehberi'nin bu bölümünde halkın kendi kaderini belirleme arayışında yaşananlara, yaşanamayanlara ve tarihsel süreci ışığında olası gerekçelerine bakıyoruz.